Merhabalar. Ee, R T A bu akşamki herhalde son videom olur. Ee, R T A'da çok bekledi arkadaşlar tabii neredeyse şöyle bakalım, hatta şuradan bakalım. Ee, Mayıs, yirmi Mayıs'tan beri iki buçuk aylık aşağı yukarı bir bekleyiş. Ee, tabii R T A'da bilanço günü geldikçe yavaş yavaş o zararları kapatmaya başladı. Şimdi ben kısaca videoda nelere dikkat edeceğimizi, e, ne var ne yok onu söylemeye çalışacağım. Önce tebrik ederim R T A sahiplerini. Bu kadar bekleyip de en sonunda e, zararlarını kapatanlara hakikaten tebrik ederim. Şurada ters yüz olduğundan beri kağıt. Buna ters yüz denir bu arada formasyon olarak. E, daha sonra çok aşağılara on dört on beş liralara geldi. Şimdi tekrar kırk yedi lirada. Şimdi önce şunu söyleyeyim. E, bu çok önceden beri çizdiğim bir kanal. Bu kanalın içindeydi ve genişçe hareket ediyordu. E, kırılırsa yani en azından kanal boyu kadar bir hareket, yani kırk dokuz elli liralara bir hareket bekliyordum. Daha gelmedi. Ha, gelir mi? Garantisi yok. Onu söyleyeyim. Garantisi yok. Yani teknik analizin garantisi olmaz. Olsaydı herkesin cebinden para taşardı. Şurada bir formasyon var. Bunun adı e, üç beyaz asker bu formasyonda da. Kuvvetli çıkışları, akımları temsil eder. E, şimdi arkasından bir düzeltme olur mu olmaz mı? Yani R T A çok enteresan bir kağıt. Onu bir baştan söyleyeyim. Şöyle yapıyor yapıyor dojileri. Bazen yürüyor gidiyor. Bu da tehlikeli bir hareket ama e, hani öyle bir duruma giriyor. Borsa İstanbul kan ağlarken e, R T A tabi bu hareketi de yapabilir. Yani yapamaz diye bir şey yok. Ayın on ikisinde de yanlış bilmiyorsam brüt takas cezası bitiyor. Onu da hatırlatayım. Yani gün içi trade edilebilen bir kağıt haline gelecek. E, o da önemli bence hacim kazanması için. Kağıdın gördüğünüz gibi brüt takasa girdiğinden beri hacim çok az. E, daha sağlıklı fiyat oluşturacağına inanıyorum. E, buna ne dedik? üç beyaz asker. Şimdi neye dikkat edeceğiz bu çıkışlarda? Onu söyleyeyim. Birincisi R S I değerine dikkat edeceğiz. Yani R S I aşırı alımlardan sonra, yani şu yetmişin üstüne çıktığı zaman aşırı alım bölgesidir ve bir yerlerde mutlaka şey verir. E, bir düzeltme olur. Size onu söyler. Yani öyle çok tabii hani gene R T A istisna. Şuradaki R T A'nın olayında neredeyse R S I geldi yüze yapıştı.
Orada kaldı. Bu da olabilir. Bir şey demiyorum ama bir yerde karı realize etmek iyidir. Onu söylüyorum. Yani tekrar yani şurada realize etseniz karınızı, bir kısmını alsanız kağıt duruyor. İstiyorsanız karınızı veya ana paranızın bir kısmını alın. E, şuraya tekrar geri geldiğinde daha dirayetli olursunuz. O anlamda söylüyorum. E, şimdi ikinci bilanço gelmedi henüz, gelecek. E, ikinci bilanço beklentileri aşarsa tabii ki çok daha yukarı, beklentileri aşamazsa veya kötü gelirse beklenenden ya da yetersiz gelirse, öyle söyleyeyim, kötü bir bilanço vermezler herhalde de yetersiz verirler en fazla. Kar elde edemezse o zaman işler tersine de dönebilir. Bunu uyarıyorum. Ee, sonra bilançoyu onun için takip edin yani. Bilançoyu verdiği zaman e, bir gece altı otuz şeyde on sekiz otuzdan sonra verecektir büyük ihtimal. Onu iyi takip edin. Hareketinizi de bütün hamlenizi de ona göre hesap edin. Ee, onu uyarayım. Yani şu şeyler, o şeyi sö-, gösterdik zaten. M A C D günlükte bu arada al veriyor tabi haliyle bu hareketten sonra. R S I şu an yetmiş bir elli beşte. Ee, yani kağıdın geçmişine baktığımız zaman yetmişlerin üstünde tabi bir realizasyonlar olmuş hareketler. Ki o hareketler çok küçük hareketler. Ee, şu anda tahmin etmesi biraz da zor. Yani hareketini. Ama hani R S I yetmişler çok hemen kar realizasyonu için çok şey yerler değildir ama, e, seksenin üstü daha çok hani aşırı çıkışlarda kar realizasyonu için bir seviye olarak belirlenebilir, öyle söyleyeyim. Bunun dışında ha şimdi bunu ne bozar? Şunu ya da nerede stop yapmak lazım? Şimdi bunlar tavan çıkışları dokuz doksan sekiz gördüğünüz gibi. Tavan çıkışlarından sonraki gün bana sorarsanız mumun yüzde ellisi, yani bu mumun üstü kırk yedi, yirmi dört altı, kırk iki yirmi sekiz ne yapar? beş, dört buçuk lira gibi bir şey yapar. Yani kırk yedi bölü ikiye iki yirmi beş. kırk beş lira öyle söyleyeyim. Şöyle. Yani yapabiliyorsanız kırk beş lira veya hani bir önceki mumun iğnesi de fitil de olabilir. Şöyle kırk beş lira bir, e, stop seviyesi olarak üç aşağı beş yukarı belirlenebilir. E, bir stop seviyeniz olsun arkadaşlar. Yani piyasa çıkarken ne kazandığınızın bir önemi yok. O yatırımcılık değil. Düşerken neyi tutabildiğinizin, ne kadar az, e, kaybedebildiğinizin önemi var. Yani parayı tutamadıktan sonra, e, üçe katlasan ne olur? Yarın bir gün aldığını verdikten sonra. Borsa gördüğünüz gibi üç aylık kazancınızı üç günde alabiliyor. Bunun farkında olun. Stopunuz burada olabilir. Bu güzel bir seviye. Bunu ne bozar? Aynı şöyle bir, e, Ters yüz olma hareketi buradaki gibi. Yani bu mumun boyu kadar en azından, en az dem, en azından diyeyim yani zaten bundan çok olamaz ama boyu kadar bir hareket görürseniz, ya çok olabilir gerçi de bir takas bittikten sonra da olabilir. Yani artı on eksi on yapmış mesela burada. Ekstrem bir hareket, her zaman olur diye bir şey yok ama bu mumun en az boyu kadar bir hareket görürseniz burada o bir ters yüz hareketidir. Ee, yani stop koymanın da vakti gelmiş demektir. Öyle bir harekette onu söyleyeyim. Şimdi iyi konuşacaksak tabii devam edeceksek o da söylediğim gibi minimum kanal boyu e, genellikle öyle olur. Direnç belli. Yukarıda e, elli iki lira kaç burası? Tam bakalım. Yüksek elli iki altmış. elli iki altmış bir direnç noktasıdır. E, onu da hatırlatayım size. Oraya geldiği zaman tekrar bir ortama bakmak gerekiyor. E, kırabilirse, yukarı atarsa tabii o zaman işler bambaşka yere de gidebilir. Söyleyeceğim başka bir şey e, şimdilik yok. Ha şey de tabii iz süren stop olarak şey de arkadaşlar çok iyi çalışır. sekiz yani E M A sekiz, e, o da şu an otuz dokuz yetmiş sekizde ama bu tür hızlı çıkışlardan sonra biraz uzak kalır bir parça. Orada da hak veririm. Ha, aşağı bir düzeltme de tabii şey de çok önemli. Tekrar e, şu kanala kırmaması, onu da hatırlatayım. Yani o da otuz dokuz otuz dörtte otuz dokuz diyelim en azından, ya da hadi biraz yüksek tutalım ya. Kaybetmeyi sevmiyoruz diyelim. Şurayı alalım. E, kırk lira diyelim. kırk liranın üstünde kalabilmesi de önemli. Zaten kırk liranın üstünde kaldıkça da E M A sekizin önün üstünde kalacaktır. O da kısa vadede şey, e, ivmeli e, ama böyle hızlı yükselişleri ifade eden bir ortalamadır. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey şimdilik yok. Umarım e, çok daha iyi yerlere yatırımcısı gelir. Hepinize iyi akşamlar.